Başkanım, siz artık Kütahya halkının belediye başkanı olacaksınız. Yani bize oy veren, vermeyen, yanımızda olan olmayan tüm insanlarımızın belediye başkanı olacaksınız. O nedenle sizden Cumhuriyet Halk Partisi rozetinizi çıkarmanızı ve bizi, tüm halkımızı, vatanımızı temsil eden Türk bayrağı rozetinizi takmanızı istiyorum. Rozetinizi sizden 5 yıllığına emanet olarak alıyorum.
Başım gözüm üstüne başkanım.
Rozeti bana emanet edin başkanım.
5 yılını size emanet ediyorum.
5 yıl dedim ama umarım daha uzun yıllar belediye başkanı olarak kalırsınız. Rozetinizi aldım emanet olarak. Size de Türk bayraklı rozeti takıyorum başkanım.
Sayın Başkanım, biz de Kütahya'mızda bugün Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Belediye Başkan adayı olarak çıkmış olduğumuz yolda parti rozetimizi çıkararak halkımıza eşit yakınlıkta ve uzaklıkta olacağımızın beyanını buradan yapmış bulunmaktayız. 31 Mart akşamı Kütahya'nın belediye başkanı olduğumuzda o günden itibaren halkımıza, bu bayrak altında yaşayan milletimize eşit hizmet vereceğimizi, her birini kucaklayacağımızı, kapsayıcı bir şekilde hizmet ederek onların gönüllerine gireceğimizi ve ayrıştırmadan birleştirici, kucaklayıcı, kapsayıcı bir rol üstleneceğimizi ve bu şekilde halkın başkanı olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.